Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Bu videomu e, bu videomu ilk kez yayınlıyorum. Yani Roblox haricinde bütün şeylerimi. Roblox'u deneyeceğiz. Yani oyunlarını hepsini deneyeceğiz. İyi seyirler dilerim. Hadi başlayalım işte. Bak aşağı düştüm. Göklerde kartal gibiydim. Kanadımdan vuruldu. Ağaçlardan küçük bir çiçektim. Vuruldu. Aa, mor muydu? Ah kalk. <laughs> Mora mı inanacağım, şeye mi inanacağım belli değil. Arkadaşlar mora mı demeyeceğim yoksa siyah mı? Aa, bu da var. Tamam. Bitti. Ha ha ha. Ben orada nasıl yandım? Adam gerizekalı. Öldü. Ben oraya geçerim. Ben Babi oyunda gibi böyle şeyler yapamam ama o kral. Babi oyunda kral. Roblox'un kralı. Ah. Oy oy oy. Oy. Anam. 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 Kardeşim çekil de checkpoint al. Böyle zıpla, zıpla, zıpla. Hah, tamam. Zıpla, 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 zıpla. Tamam. Bura. Bu. Gene aynısı. Geldim yer mi? Arkadaşlar bu kadar da ben ne uğraştım oraya kadar. Hi ah. Lazere çarptım. What is me? Öldüm. What am I? İngilizcem sıfır demek. Ak. Yeşili. Bak gene aklım karıştı. Yapacağım. Yeşil.
Bence var ya, kalın olanlar yanır. Evet. Bu boş mu? Yok değil. Bu. Hayır. Arkadaşlar demek ki fazla şey yapmayacakmış. Şöyle, şöyle. <clears throat> Yenemiyoruz abi. Yenemiyoruz. Yensek zaten bir başarı. <laughs> Geldim. Ay lazer çarpmayacaktık doğru. Her şekilde de değiyor bu. Her şekilde. Baksana. Şöyle yan yapsam. Hop. Ah, nasıl olacak bu? Bilmiyorum bile bak. Tamam. Bu oyun beni sinir krizi diyor. Oha, parkura bak lan. Şey değil mi? Ben bu oyunda sinir krizi oldum. Bak hele bak. Ak ak ak. Nasıl derim? Nasıl? A, I, U, I, A. Elim, elim mi? A. Ak. Ya bak. Gene sinir krizi olmaya başladı. Bak önce şu lazere çarpmışım. Ne oluyor lan buna? Abi bak sinir krizi olmak istemiyorum. Ha. <laughs> Tabii böyle. Çift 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 çift. Biz bunu yaparız. <laughs> Girdik. Allah'a geçiyor. Abi bak bunu. Sinir krizi. Bunu yapamıyoruz. Tipina. Uyay. Ya. Bu oyun beni resmen sinir krizi ettiriyor. Adam direkt aşağı atladı. Ah, korkumdan. Olmuyor.
Hah. Ağlayacağım artık sinirden ya. Arkadaşlar bunu yapabilen var mı? Adam ne güzel yaptı. Ne diyor lan bu? Böyle bir şey. Aa, aa. Ya değmiyorum, değmiyorum. Sonra öldürüyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.